Evet, sorunları ortadan kaldırıyoruz. Hem de çok basit bir şekilde kaldırıyoruz. Buna hazır mısınız gerçekten? Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Sorun olarak değerlendirdiğiniz her şeyi bir kağıda yazın. Bu kez sorunlar üzerinde bilinçsizce değil, yani yakınmak, veryansın etmek üzere değil, bilinçli bir noktadan yaklaşarak duracağız. Ve bu sizin çok işinize yarayacak. Artık bir şeyi sorun olarak görmekten ziyade daha rahatlamış hissediyor olacaksınız. Şimdi burada önemli olan ilk konu şu. Ben genel itibariyle pozitife odaklı biri miyim, negatife odaklı biri miyim? Yani bir konu içerisinde hep olumsuza mı odaklıyım? Olumsuzu çözdükçe yeni bir olumsuzluk daha arayarak o olumsuzluğa mı odaklanmaya devam ediyorum? Veya bir şey yaşadığımda o yaşadığım konu üzerinde çok fazla üzerinde durup onu daha fazla mı büyütüyorum? Sitem etmelerim çok fazla mı? Kendime bu konuda biraz ızdırap veriyor olabilir miyim? Yani sorunları kendi zihnimde daha da büyük senaryolar üreterek çoğaltıyor olabilir miyim? Basit bir örnekle başlayacağım. Örneğin trafiktesiniz, arabayla gidiyorsunuz. Park yeri bulamamaya mı odaklanıyorsunuz yoksa park yeri bulmaya mı? Şunu söylüyorsanız örneğin, ya trafik çok fazla kalabalık, işte bugün de pazar, herkes zaten her yerde. Her yerde arabalar dol-, doluşmuş bir pozisyonda. Ben şimdi nasıl park yeri bulacağım? Bugün de park yeri bulmak çok zor dediğinizde neye odaklandınız? Bulamamaya odaklandınız. Bu sizin için bir sorun haline geldi. Ve diyelim ki gerçekten de park yeri bulamadınız. Park yeri bulamamak veya trafiğin akmıyor olması sizin için bir sorunsa bir sorundur. Bakın burayı iyi anlayalım. Bu sizin için bir sorun teşkil ediyorsa bir sorundur. Ama ben konuya daha esnek bir açıdan bakmak istersem, örneğin ben park yeri bir şekilde bulurum, bulamazsam alternatif başka şeyler değerlendiririm dersem çözüm odaklıyım. Ve muhtemelen boş alanlar daha fazla dikkatimi çekmeye başlayacak ve ben daha fazla park yeri bulabilme şansına sahip olacağım. Ama eğer park bulamamaya odaklıysam dikkatimi çeken ilk şey arabaların yoğun olduğu olacak ve bunu görmeye başlayacağım. Yani benim buradan ne anlıyorum? Dikkatim neredeyse odağım orada ve ben aslında o sorunu büyütecek şekilde bir alan yaratıyorum.
Benim odağım bir şeyin çözümüne odaklıysa bu daha kolay değil mi? Çözüm için alternatifler geliştirebiliyorum. Aklımı kullanabiliyorum. Ve daha da iyisi mental olarak kendimi çok daha iyi hissediyorum doğal olarak. Peki, az önce dedim ki arabada park etme yeri bulamamak sizin için bir sorunsa gerçekten sorundur dedim. Park yeri bulamadığınızı hayal edin. Bu durumu maksimum ne kadar felaketleştirebilirsiniz? Belki bir randevunuza geç kaldınız. Belki bir alışverişe çıktınız, bir hafta sonuydu, değerlendirecektiniz. Aslında bir yere de yetişmeyeceksiniz. Ama e, bir şekilde o sorunda sabit kalıp o günü daha da berbat etmek için zihnimi meşgul etmeye başlıyorum. Dolayısıyla bir şey yaşadığımda eğer duruma bu bir olay, bu bir durum, bu bir sorun değil. Bu benim bakış açım, bunu benim yorumlama şeklim bunu sorun haline getiriyor açısından bakarsam tüm sorunlar ortadan kalkabilir. Ve böylece daha esnek olabilirim. Daha esnek düşünebilirim. Sinir sistemim daha rahat olabilir. Daha çözüm odaklı olabilirim. Yani burada pratik etmem gereken en önemli şey, bir şey yaşadığımda tabii ki bugüne kadar soruna odaklı bir şekilde hareket ettiysem zihin hemen o sorunu büyütmeye, o sorundan şikayet etmeye, yakınmaya, veryansın etmeye başlayacaktır. Bunun zihninin bir alışkanlığı olduğunu fark et ve hemen bunun bir sorun olmadığını, bunun sadece bir durum, bir olay olduğunu fark et ve o olayın iyi veya kötü olduğuna dair yorumu senin yaptığını fark et. Bir şeyin iyi veya kötü, olumlu ya da olumsuz, kötü veya iyi ya da e, berbat ya da harika olduğunu gösteren şey senin o konu ya da benzeşik bir konuyla ilgili düşünce yapın, inançların ve o durumu yorumlama şekli. Eğer ben bir olay ya da bir durum karşısında yorumlarımı değiştirirsem sorunlar ortadan kalkar. Yorumlarımı değiştirirsem duygularım değişmeye başlar. Duygularım değiştiğinde o zaman davranışlarım değişmeye başlar. Yani park yeri bulamamayı sorun ettiğimde, bu bende büyük bir sıkıntı yaşayıp veryansın ettiğimde bir çözüm bulamadığım bir versiyonda Aslında hiçbir şey çözmüş olmuyorum. Sadece kendi kendime zarar vermiş oluyorum. Ve şunu fark etmiyorum. Bu bir olay, bu yaşanabilir bir şey. Herkesin başına gelebilir bir şey ve şu anda benim de karşılaştığım durum bu. Sorun etmeye gerek yok. Hayatta her şey mümkün. Gideceğim yere beş dakika geç varabilirim ve eğer iletişimim güçlüyse bunu anlatabilirim. İnsanlar anlar veya anlamazlar ama bu insanların başına gelebilir bir durum şeklinde değerlendirirsem konuya bakış açım zihnimi, ruhumu, bedenimi, davranışımı rahatlatan, çözüm üretebilen, çözüm üretme kapasitemi genişletebilen bir pozisyonda olacaktır. Ama bunun aksi sorunu büyütecek, tüm gerginliği bütün güne yansıtacak, daha fazla sorunla karşılaştığında daha fazla işte yetmedi bak bir de bunu yaşıyorum demeye başlayacaksın. Aslında odak noktan orada olduğu için artı bir sorunu daha çektiğinin farkında değilsin. Dolayısıyla ben yorumumu değiştirdiğimde her şey rahatlamaya başlayacak. Bu olay kötü veya iyi değil. Bu sadece bir olay. Bu durum berbat ya da şahane değil. Onu şahane ya da berbat yapan şey benim ona olan bakış açım. Ve bunu bakış açımı değiştirerek farklı bir şekilde düşünmeye başladığımda, yani bunun yerine nasıl düşünebilirim? Benden daha hararetli olmayan, daha sakin yapıda olan bir kişi bu konuya farklı nasıl bakabilirdi? İşte ben böyle bakıyorum ama Ayşe nasıl bakardı bu konuya diyebilmek. Bazen örnek alabilmek, bazen e, fikirleri farklı şekilde yer değiştirmek, yorumları değiştirmenizi ve bir şeyleri artık sorun olarak görmenizi engelleyecek ve rahat etmeye başlıyor olacaksınız. Böylece çok basit bir şekilde eğer pratik yaparsanız sorunların ortadan kalktığını gözlemlemiş olacaksınız.